Celal? Celal ne oldu? İyi misin sen? Birine bir şey olmadı değil mi?
Oldu. Bana oldu.
Ne oldu sana? Celal ne olur korkutma beni.
Korkacak bir şey yok. Senin korkacağın bir şey yok. Benim var.
Bu Mehmet İnce meselesi mi?
O nereden çıktı şimdi?
Tolga aradı az önce. Mehmet İnce'nin bugün kim olduğunu öğrenecekmiş. Ben de onun yanına gidiyordum.
Ne yapacaksın öğrenince?
Ne demek ne yapacaksın Celal? Adam abimi öldürmeye kalktı. Bizi öldürüyordu.
Sen yanlış biliyorsun onu. O iş öyle değil.
Ne peki doğrusu?
İnsan kim olduğunu bilmeden yaşayabilir mi Mahur? Kim olduğunu bilmeden insan aşık olabilir mi? Olamaz değil mi? Bak, ben seni çok seviyorum. O kadar çok seviyorum ki kim olduğumu bile unuttum.
Gel.
Kolay gelsin Sayın Savcım.
Sağ ol.
İstihbarattan istediğiniz dosyayı getirdim.
Sonunda gözümüz yollarda kalmıştı.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Şimdi sana bir şey anlatacağım. Ama bana inanmazsan da bunu anlarım. Tamam mı?
Her şey yalan olsa bile tek gerçek olan şey sana olan sevgim. Onu unutma, tamam mı?
Ondan şüphem yok ki zaten.
Anlattıklarımı duyunca olacak.
Anlat. Ben aslında ne? Anlat.
Böyle bir şey nasıl anlatılır bilmiyorum ki.
Ne, nasıl bir şey?
Sen hep beni ben olduğum için sevdin değil mi? İçim dışım bir olduğu için, Maraşlı olduğum için. Değil mi?
Celal lafı dolandırıyorsun. Anlat ne anlatacaksın.
Ben aslında göründüğüm kişi değilim.
Ne demek ben aslında göründüğüm kişi değilim?